Hasan canına kıyınca Zuhal beni terk etmek istedi. Ben de onu öldürdüm.
Bütün bunlar olurken ne oldu peki? Selma Hanım aklını kaybetti. Selma Hanım balıkçının karısı. Hasan'ın annesi. Kadıncağızı köşke hapsetti. Başına nöbetçiler dikti. Kaçmasın diye köşke hapsetti. Ha?
Yok, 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 hapsetmedim. Çocuk gibi olmuştu. Kendisine zarar vermesin diye köşke aldım. Onu rahat ettirmek için, ona iyi bakabilmek için.
Böyle de hissiyatlı bir adam işte.